Müminlerin emiri Ali radıyallahu anh bir hutbesinde şöyle demiştir. Dikkat edin, suhulet, kolaylık servettir. İmamınız Mehdi sizin için neyin iyi, neyin kötü olduğunu bilir. Mehdi sizden şer hükmedenleri çekip alacak. Yani şer hükümleri. Yanlış hükümleri çekip alacak. Tehlikelerinizi kesecek. Yani tehlike kalmayacak. Tehlike, işte terörist saldırısı, şu bu, Darwinizm, materyalizm, bunları kesip kaldıracak diyor.
Evet.
Adaletsiz hükmen, adaletsiz hükmedenleri azledecek. Yani onlar iktidarda kalmayacaklar diyor. Adaletsiz hükmedenler. Ve dünyayı sahtekarlardan, samimiyetsiz, samimiyetsizlerden ilimle, irfanla temizleyecektir diyor.
Maşallah.
Nehcül Belaga sayfa yüz elli beş. Bak müminin emiri Hazreti Ali hutbesinde diyor. Dikkat edin, suhulet, kolaylık servettir. Mehdi insanları kolaylığa çekecek.
İnşallah.
İmam Mehdi sizin için neyin iyi neyin kötü olduğunu bilir. Mehdi sizden şer hükmedenleri, şer hükmedicileri ve yani şer hükümleri çekip alacak, tehlikelerinizi ortadan kaldıracak, adaletsiz hükmedenleri azledecek ve dünyayı sahtekarlardan, samimiyetsizlerden ilimle, irfanla temizleyecektir diyor. Nehcül Belaga sayfa yüz elli beş.